Çıkarttık. Aa. Evet. <clears throat> Hemen online olalım. Yanımıza gelin. Aa. Hmm. Ne, kimse neden gelmiyor ya? Garipsedim. Garip. Garip bir olay. Kimsenin gelmemesi çok garip. Heh, sonunda biri geldi. İlk gelen kişi kimsin? Yorum yaz. Bileyim. P K X'de oynuyoruz. Bekleyin. Şarjı çıkarayım.
Evet. Yorum yazıyor musunuz? Ben yorumları şu anda göremiyorum çünkü yorum yazılmış mı göremiyorum. Bence yorum yazıyorsunuzdur ya like attığınıza göre. Ben mi yorumları göremiyorum, siz mi yorum yazmıyorsunuz? Alo, ben mi yorumları göremiyorum, siz mi yazmıyorsunuz? Hmm. Ben kapatıp açacağım bence, ben yorumları göremiyorum.